Cemre ve Gökberk sırt sırtaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Birbirinizi daha iyi tanımanız için size bazı sorular soracağız. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 TL kazandıracak. Program sonunda birbirinize küsüp buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans. Güveniyor musunuz birbirinize? Siz <laughs> yeterince eşleşme alacak mısınız?
Ben güveniyorum gibi. Cemre?
Yani şöyle böyle, emin değilim.
O zaman ilk soru geliyor. Partnerinle çok sık vakit geçirmenin ilişkiyi sıkıcı hale getireceğini düşünür müsün? 3, 2, 1. Eşleştiniz. 2 hayır geldi.
Aa.
Niye şaşırdın mı eşleşmemize?
Yo, tik attık bir de bir.
Evet, bir de bir güzel gidiyoruz.
Peki bu konuda ne düşünüyorsun? Sürekli her gün sevgiliyle buluşmak bir süre sonra sıkıcı olmaz mı?
Ben hayatıma bir insan alıyorsam muhtemelen merkezine koyuyorumdur onu. O yüzden aksine her gün beraber olmak, her şeyi beraber yapmak benim için daha eğlenceli. Görmemeyi istemem aksine. O yüzden sürekli beraber olabiliriz, sıkıntı yok.
Katılıyorum, imzamı atıyorum. Çok evcimen bir adamım çünkü.
Geçmişte yaşadığın toksik ve kötü bir ilişki yeni bir ilişkiye başlamanı zorlaştırır mı? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
İkna etmeye çalışabilir miyim? Yani şöyle, beni herhalde uzun sürdüyse bir de bir süre böyle şey isterim. Ay ne çektim ben be, hani bir yalnız kalayım, kendimle kalayım o anlamda. Yoksa başkasına güvenememekten ve aynı şeyleri yaşamaktan korkmaktan değil aslında. Hani böyle bir nefes almak, kendi alanıma dönmek için.
Ama hayat devam ediyor. Bir nebze de yani bir önceki bir sonrakiyle aynı çıkacak diye bir durum yok. Kendini hazır hissetmek anlamında sen yorumladın soruyu o zaman.
Tabii yok. Evet, evet.
Tamam. Kısa sürede başlayamasan da evet başlayabilirsin. Çünkü her hikaye kendisi içinde başka şekilde yazılır.
Ya tabii canım, biri çıksa karşıma şey demem. Hayır ben kötü bir ilişki yaşadım, şu an olmaz falan demem.
O daha kötü mesela yeni ilişkin için.
Evet ama bir tık böyle kapalı olurum yine de.
Kıyas.
Hani yalnızlığı tercih ederim. Eşleşemedik, kabul et artık.
Saygı duyulur. Tamam, kabul ettim.
<laughs> İlk buluşmadan sonra ilk mesajı erkek atmalı düşüncesine katılır mısın? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Aa, Gökberk.
Ya dedim ki şurada feminizmi savunayım dedim. Erkek adım atmalı. Ya şimdi tabii burada soru içinde genele baktığın zaman başka cevaplanabilir ama kim suçluysa o yürüyecek. Genelde de erkekler suçlu olduğu için.
İlk buluşmada ya ne suçu da.
İlk buluş, bak soruyu algılayamamışım. 3 saniye beni çok gerdi Cemre.
<laughs> Evet, fark ettim. İlk buluşmadan sonra ilk mesajı kim atmalı? Diyelim buluştun, ayrıldın.
Tamam. Yine erkek atmalı.
İşte çok tatlı bir gündü falan fişman diye böyle.
Yine erkek atmalı.
Yani evet, karşı taraf atsa hoşuma gider ama ben de atabilirim, bunda bir sıkıntı yok yani.
Evet dedim. Şu an 3'te 1 mi gidiyoruz?
Evet, 3'te 1 şu
3'te 1, hadi yaparız, inanıyorum
Son hakkımız
anda.
ben bize.
kaldı bana göre.
Fiziksel yakınlığın azalması, ilişkideki duygusal yakınlığın da azalmasına yol açacağını düşünür müsün? 3, 2, 1.
Eşleştiniz.
Ay şükürler olsun.
Evet, cevabını alalım Cemre. Neden?
Özlem giriyor ya araya. Bence daha da böyle arttırır o duyguları diye düşünüyorum. Kavuşması daha güzel olur ama tabii çok uzun bir süre değil. İşte sallıyorum şehir dışına gitmesi gibi bir durum değil de böyle bir hafta görüşememek gibi. Özlerim yani.
Tabii daha da perçinler. Bence de öyle.
Bir kez yapan bir daha yapar düşüncesiyle daha önceki ilişkisinde aldatmış biriyle ilişki kurmaktan çekinir misin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Yani büyük konuşmayayım, ilişki kurmam demeyeyim. Hani olabilir, hatalar yapılır, insanlar değişir.
Ama yürütülemez.
Ama yok hani şüphe ederim baştan açıkçası.
İşte yürütülemez o da.
Belki güvenirim sonradan ya. Ne bileyim değişmiştir belki o insan. Ama şüphe ederim evet. O yüzden evet dedim.
Evet. Ben de şüpheyle yaklaşırım.
Ya ilk buluşmada mesela geldi söyledi, evet ben bir önceki ilişkimi aldatmıştım dedi. O sırada direkt o anda masadan <laughs> kalkıp gider misiniz?
O anda masadan kalkıp gitmem ama bana niye bunu anlattığını sorarım bir orada. Ya ben sormadıysam bir de özellikle onu.
Ya bir ilişkide her şeyi de bilmeye gerek yok.
Evet, bence de.
Kendi hataların sende kalsın.
Ya her şeyi bilirsin de zamanla öğrenirsin her şeyi.
Ondan ders çıkarttığını söylüyorsa ayrı bir şey.
İlk buluşmada böyle takır takır her şeyi anlatmasına gerek yok.
Boş ver Cemre, yine yapar. Yine yapar o.
Tamam.
Üzer, boş ver.
Bir ilişkide maddi sorunlar aşka zarar verir mi? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Paranın kölesi olmayanlar da bugün.
Zorlukların üstesinden de beraber gelinebilir diye düşünüyorum. Aşksa zaten bunun adı. İyi günler olduğu gibi kötü günler de olacaktır illaki. Beraber üstesinden gelmek önemli olan. Belki şu açıdan sıkıntı olabilir. Günümüzde özellikle maddi imkansızlıklarla böyle farklı aktiviteler yapamıyor olabilirsiniz ama yine de bir şekilde eğlenecek bir şeyler bulursunuz herhalde. Öyle düşünüyorum.
Bir ilişkiye başlarken aşkınla ailenin onayını aynı anda kazanmak zorunda olduğuna inanır mısın? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Nasıl ya? Ben tam aksine senin evet diyeceğini düşünmüştüm bu soruya.
Ay bu konuda biraz farklı yorumlarım var o yüzden. Yani aşk dediğin olguda kimseyi ikna etmene bence gerek yok. Öncelikle kendin ikna olacaksın. Yola çıkacaksın. İsteyen ister, isteyen istemeyen istemez. Yani çok basit. O senin hayatın çünkü. Yani bir aile olmak için yola çıkıyorsun ya sonuçta. Kendi kuracağın ailede başka bir aileyi karıştırmamalısın. Zaten şu da var yani ben kimi istersem isteyeyim hayatımda ailemin buna %100 koşulsuz evet diyeceğini bilirim. Onları ikna etme çabam olmaz.
Evet öyle aslında yani benim ailem de hani sanmıyorum aksi bir durumla geleceklerini bana ama yine de istemem yani. Mesela birlikte olacağım insanın babamla böyle düşman gibi olmasını veya annemle.
Ha, onlar kişisel tercihler.
Sevsinler isterim yine de. Ama yani sevmediler diye de bilmiyorum o aşkı çöpe atar mıyım? Atmam herhalde. Ben ikna ederim onları bir şekilde.
O zaman niye ters cevap verdin?
Ne bileyim öyle oldu.
Öyle geldi.
<laughs>
<laughs> Değiştirebiliyor muyum?
10 yıl önceki eski sevgilin ve en yakın arkadaşın çok büyük bir aşk yaşayıp evlense düğünlerine gider misin? 3, 2, 1.
Eşleştiniz.
Hı, çak.
İşte bu.
Yani şöyle bir detay var. Ben 10 yıl önce 12 yaşındaydım. O yüzden <laughs> benim o zaman doğal olarak bir sevgilim yoktu ama şu andan itibaren falan düşünüyorum. 10 yıl geçmiş aradan. Giderim ya. Halay çekerim şöyle eğlenirim, pasta yerim.
Gidilir ya. Bir de ben o düğün pastalarını çok seviyorum. Eğer bir de yani yöresel bir düğünse <laughs> hani halaydır, oyun havasıdır çok severim.
Değil mi? Keyifli olur.
Giderim yani. Evet. Hediye de veririm hatta. Altın takarım.
Aferin sana.
Peki 10 yıl değil de 2 yıl olsa, 2 yıl önceki eski sevgilin olsaydı mesela.
Peki en yakın arkadaşım hala mı en yakın arkadaşım benim yoksa onunla da küsmüş müyüz?
Küsmüşsünüz onunla da. <laughs>
O zaman duble gidilir yani. Hatta bir gün daha giderim ben.
İnadına değil mi?
Tabii.
Ortalığı dağıtmalı, birbirine karıştırmalı.
Tabii bu böyle olmamış. Yani bir düğün daha yapalım deyip bütün masraflarını karşılayacak şekilde giderim.
Sevgilinle tüm sırlarını paylaşmamanın ve kendi özel alanının olmasının ilişkiyi daha da güçlendireceğine inanıyor musun? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Heh.
Vay.
Az önce buna tezat bir şey konuştuk. O yüzden korktum evet diyeceksin diye. Ama o ilk buluşma için geçerliydi. Yani böyle zamanla her şeyimi öğrenir herhalde birliktelik yaşadığım insan. Ben de onunkini öğrenmek isterim ki atıyorum bir sene geçmiş aradan beraberiz. Çok falso bir özelliği var. Ben bunu bir sene sonra öğrenmek istemem. Boşa zaman kaybetmiş olurum.
Ama mesela şöyle düşün, onun da ekstra bir macerası, aksiyonu, tansiyonu olur. Renk katar belki.
İşte aynı cevap verdik ya.
Tam aynı cevap verdik de ben bir soru, moderatör olarak soru soruyorum.
<laughs> Yok ya. Yok, gerek yok öyle aksiyonlara. Sır tutmamak.
Evet, yani
Ya tabii ki özel alanım olmalı bu arada. Hani bireysel de vakit geçirebilmeliyim. Ama sır veya bir şey saklama üzerinden değil bu.
her şey ulu orta olmalı diyorsun.
Evet.
Bence de öyle.
Sırf ailenle ilgili bir konuda intikam alabilmek için sevmediğin biriyle evlenir misin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Evlilik kutsal. Daha farklı intikam planları düşünürüm. De ben muhtemel intikamı yok, yani ona yokluğumu yaşatarak alıyorum.
Zaten sevmiyorsun o insanı.
Tamam sevmiyorum da hiç görünme işte, bir daha hayatıma çıkmasın. Sen de onun hayatına çıkma. Yok say geç.
Yok evlenmek çok büyük bir şey ya.
Ama ailenle ilgili bir konuda intikam
Sevmediğim biri.
Ailemle ilgili işte o da çok mesela şey detaylı bir soru olsaydı belki yanıtım değişebilirdi ama aileyle ilgili bir intikam alacağım.
alman gerekiyor.
Mesela aileme nasıl bir zarar vermiş olabilir? İstediğim yerden ele alınca hayır evlenmem. Ama eğer istemediğim bir şey olursa, ailem söz konusuysa işte bilemiyorum, kestiremiyorum şu an.
Yok ya evlenmezsin. Ne yapacaksın evlenip?
Evet, zulüm olur. Kısa süreli bir şeyse olabilir belki ya, bilemedim şu an.
Yani böyle diyelim düşman ailenin böyle işte kızıyla evlenip onları dolandıracaksın. Yapar mısın?
Yok ya, ben haramdan uzak bir insan.
Kul hakkından korkarım.
Hayır ama onlar sizi dolandırmış işte daha öncesi.
Ama o onun sınavı. Tamam, bizi dolandırmışsa kendi dolandırmış kardeşim. Yoluna baksın. Bitti yani, mesele kapandı. Bir daha niye uğraşayım? Bir daha benim hayatımda olmayarak bana en büyük ödülü verebilir.
Zaten intikam kötü bir şey değil mi? Biliyoruz bunu. Halil'le Zeynep'ten de biraz daha.
Evet. Oradan da hakimiz konuya. İntikam için yok yere bir şeyler yapmayın. Sonra aşık olursunuz.
En tutkulu ve büyük aşklar nefretle başlar sözüne katılıyor musun? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Katılıyorum şöyle, nefret olmadan da olabilir tabii ki büyük bir aşk ama bence öylesi daha böyle bir...
En büyüğü diyor yani. En büyüğü nefretle başlar.
Ya ben genel olarak bu tanıya katılıyorum ya.
Var mı öyle bir şey diyorsun?
Sonradan birbirini... Ya yaşamadım öyle bir şey. Ama izliyoruz ya mesela birçok...
Dizilerden mi etkilendin?
<laughs> Olabilir, neden olmasın?
Ha? Olabilir tabii.
Mesela Zeynep'le Halil de birbirinden nefret ediyordu.
Belki beklentin o olabilir ileriye dair. Yani biri olacaksa da nefret ederek başlayalım.
Olabilir, orasını bilemem.
O zaman şey mi, kaos seviyorsun sen.
Hayır ya. Ay hayır, çok sıkıştırıyorsun şu an beni. Öyle bir beklentim yok ama ben direkt Zeynep ve Halil olarak düşündüm bu arada. Aklıma ilk onlar geldi. Onlar da nefret ediyordu ya birbirinden başta. Ama sonrasında çok...
Ama suni nefretmiş. Sonuçta Halil'in motivasyonu ailesine yaşattığı şeylerdin.
E tamam işte ama başta Halil biliyor muydu Suni olduğunu?
Bilmiyordu. Ama zaten ilk görüşte aşkta da o olduğunu bilmiyordu ki.
Gökberk ben haklıyım. Kabul et bunu.
Neyse sonra konuşalım bu konuyu.
<laughs> Tamam.
Ama mesela bazı insanlar flörtleşirken böyle karşısındakiyle çok inatlaşıyor, ekstra hoşlandığı için daha kötü davranıyor ya.
Ya küçükken de şey yani ön sıradaki kızdan hoşlandığın zaman saçını çekerdin. Ona zarar vererek aşkını gösterirdin. İşte taş atardın falan.
İşte öyle küçük şeyleri düşün. Böyle çok büyük bir nefret değil yani.
Siz peki flörtleşirken nasıl birine dönüşüyorsunuz?
Ya ben biraz överek bahsedeceğim bu konuda kendimden. Ya tabii şöyle, ben sakin ve huzurlu bir adamım. Romantik de bir insanımdır. Kadın ruhundan anladığımı da düşünürüm. Bilmiyorum, öyleyim galiba. Ölmeden önce yapılması gereken 10 şeyden bir tanesi.
Gökberk Yıldırım'la sevgili olun mu?
Yok, onun değil de en azından ne bileyim tanık olun falan diye.
<laughs> Flört edin.
Tabii ki şaka bunlar.
Ben flört etmiyorum. Flört etmeyi sevmiyorum. Bayağı bende çok keskin oluyor. Hani olacaksa da eğer. Şu an öyle bir şey yok. Yakın geçmişte de yok.
Romantizm sevmiyor musun?
Ama hayır, seviyorum. Ama flört etmekten kastım böyle biraz birbirini tanıma, o aşamanın uzaması falan ya.
Sinemaya gitmek falan, bowling.
Tamam, ben onların hepsini işte bir ilişkinin içindeyken yapmayı tercih ediyorum. Yani böyle şey işte hani mesela sevdim, tamam hadi bir ilişkiye başlayalım.
İlişki içinde flört seviyorsun.
Öyle uzatmayalım o arayı yani. O yüzden olduğum gibi giriyorum direkt bodozlama. Hiç böyle tatlı, sevimli, flörtöz bir halim olmuyor.
Kimisi de onu çok tercih ediyor. Mesela ben de o başlangıçtaki süre biraz uzasın, daha böyle sağlam bir şeyin üzerine kurulsun. Çünkü ani kararlar büyük pişmanlıklara yol açabiliyor. Başlık verdim şu an.
<laughs> Çok aşık olduğun sevgilin evlenirken evlilik sözleşmesi yapmak istese aşkın için bunu kabul eder misin? 3, 2, 1.
Eşleşemediniz.
O kadar dayanamadım ki geri saymadan kaldırdım böyle kartı. Nasıl kabul edersin ya?
Ya neden? Neyi?
Evlilik sözleşmesi yapmayı.
Tam tersi.
Nasıl tam?
Sözleşme yapmayı istese bunu kabul eder misin değil mi soru?
Ben evet mi dedim?
Sen evet dedin. Nasıl kabul edersin böyle bir şeyi Cemre?
Ben... <laughs>
Şoklar içerisindeyim şu an. Ben terk edebilir miyim burayı? Mikrofonu falan alın. Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben de gerçi ilk soruyu anlayamamıştım.
Tamam ben.
Ödeştik.
Tamam ödeştik.
İlk soru muydu? İkinci soru muydu?
Ben çok sabırsızlanıp şey cevap verdim.
Tamam, şimdi
Tamam.
Ben böyle ayrılır mısın gibi devam ettirdim herhalde soruyu kafamda.
bu yanlış anlaşıldı. Yok, kabul ediyoruz bunu, tamam.
Tamam.
Değiştirdiniz, eşleştiniz.
Tamam, eşleştik.
Evet.
Çünkü kabul edilebilir bir şey değil o.
Evet ya. Yani böyle
Ve benim üzerimden duyar kasıyordun Cemre.
<laughs>
Hayretler içerisindeyim.
yanlış anlamışım soruyu, özür dilerim. Böyle düşünsene hani konu şey de değil. Maddiyat falan da değil. Ama böyle tam evleneceksin, çok güzel bir ilişki yaşıyorsun. Bir anda karşına öyle bir şeyle geliyor.
Ya maddede yazıyor çorapla yatağa giremezsin. İşte hani saçma sapan, anladın mı? İmzalar kalbe atılır.
Evet, yersiz olur. Hoşuma gitmez.
Ama karşındaki kişiyi yani çok iyi tanıyorsun, yıllardır birliktesiniz, çok aşıksın. Yine de kabul etmez misin?
İşte o zaman
Çok aşıksam, o da bana aşıksa o sözleşmeyi getirmesin önüme.
evet ne gerek var?
Diyelim ki getirdi. O zaman ben seni tanıyamamışım kardeşim derim.
Bence de iptal düğün.
İptal.
Yapacak bir şey yok.
Aşık olduğun sevgilin kendi kariyeri için evlilik kararını ertelemeyi sunsa kabul eder misin? 3, 2, 1. Eşleştiniz.
Vay be. Ya ertelenebilir. Birlikte olduktan sonra ne zaman resmileştiğinin bir önemi var mı?
Bence de. Yok. Çok şart bir şey değil zaten bence evlilik. Bir de kariyer söz konusuysa empati yaparım o konuda ya. Çünkü benim de başıma gelebilir böyle bir şey. O yüzden okey, sıkıntı yok. Aileler falan belki biraz üzülür eder ama olsun canım. Sonra evlenirsin, ne olacak?
Annem de zaten sürekli diyor artık yani çocuğunu görmek istiyorum falan diyor ama kariyer mecbur. Öyle oluyor işte.
Sevgilinin sürekli seni anlamak yerine seni değiştirmeye çalışması senin için net bir ayrılık sebebi olur mu? 3, 2, 1. Eşleşemediniz.
Buna bir hemen açılış yapabilir miyim?
Yap.
Yani değiştirmek isteyebilir. Bu onun en doğal hakkı. Yani bir ilişkiyi mutlu, daha mutlu hale getirmek için uyum sağlamanı istiyordur. Buna da uyum sağlamaya çalışırsın. Yani tamamen değişimden bahsetmiyoruz aslında. Bir şeyi değiştirmek istiyorsun. İşte demin söylediğim gibi işte onu oraya koymamalısın. Ben bunu sevmiyorum. Ya da burası temiz kalmalı. Ya da işte ortak kullanım alanında bu bu olmalı. Ya da işte ben dışarı çıkmayı çok sevmiyorum ya da çok seviyorum gibi spesifik şeyler. Onun için bir çıkabilirsin. Bir parkta bahçede gezebilirsin. Bu senden bir şey götürmez. Yine onunla birlikte yaptığın bir şey. Sen de %100 değiştirmek istediği, atıyorum kıskançlık olgusundan bahsedelim. Kıskançlığını değiştirmek istiyor diyelim. Ona şunu söyleyebilirsin en fazla. Hani buna engel olabileceğim bir şey olsa Zaten yaparım senin için deyip o konuyu da öyle kapatırdım. Güzel getirdim, bağladım, bir şeyler oldu.
<laughs> Evet. Yani yoruma açık bir soru işte ama ufak değişiklikler, bahsettiğin şeyler tabii ki de onun için dışarı çıkmak falan.
Mesela büyük bir değişiklik ne olabilir?
Sadece karakteristik özellikleri değiştirmek istese, yani mesela sallıyorum en basitinden belki mesleğini değiştirmek istiyor veya
Daha iyi bir meslek getirecekse ben okeyim.
yok ya. Yok. Ama diyor ki hani anlamaya çalışması mı yoksa değiştirmek istemesi mi? Anlamaya çalışması çok daha güzel değil mi? Ortak paydada buluşmak işte. Aslında senin dediğin biraz ona geliyor. Yani sana diyecek ki mesela ben şu özelliğinden rahatsızım. Sen de onun için ne yapabilirsine bakacaksın. Anlaşacaksınız. Ortak paydada buluşacaksınız. Ama ya evet işte ama değiştirmek çok köklü bir şey.
Anlaşamıyorsan zaten ayrıl.
Onu istemem yani. O zaman başta sen kimi sevdin derim ona. Beni tanımıyor muydun severken derim.
Aşk mantıktan önce gelir cümlesine katılır mısın? 3, 2, 1.
Hadi Gökberk.
Buna kesinlikle ters cevap vermemiş.
Eşleştiniz.
Eşleşemeyeceğimizi mi düşündün?
Ya ne bileyim, çok öyle geldi.
Yok ya, evet yani o şeydir artık herhalde.
Ya sen çok mantığını kullanan bir insansın. Aşkta öyle değil misin?
Öyleyim normalde ama aşkın da işte sıkıntı...
Ya sırf küsurat sevmiyorsun. Şunu 10.000'e tamamlayalım diye yaptın değil mi bunu?
Hayır yani şöyledir. Zaten aşkın sıkıntı yanı da odur ya, mantığını devreden çıkarır tamamen. Hani buna mecbur kalırsın aşık olunca. Öyle acı ama gerçek.
Ha, güzel yerden bağladın, tamam.
Evet, 10.000 TL'niz var. 10.000 TL ile birbirinize dönebilirsiniz. <laughs>
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasıl geçti?
Böyle aşağıdan düşmüştüm. İyiydi ya, keyifliydi.
Fena değil.
10.000 TL ile ne yapmayı düşünüyorsunuz eğer buradan birlikte ayrılırsanız?
Bir sahil kasabasına yerleşmeyi düşünüyorum ben.
<laughs>
Orada bir domates tarlası, biber ekeceğim. Sen? Ne yapılabilir ki 10.000 lirayla? Daha öncekiler ne yapıyordu?
Yemeğe giden var.
Ha, yemek, böyle küçük şeyler. Ben bayağı hani...
Gideriz ya, evet.
Evet.
10.000 TL ile buradan birlikte ayrılmaya var mısınız? 3, 2, 1. O zaman sizi birlikte uğurluyoruz burada.
Ben Cemre Arda.
Ben Gökberk Yıldırım.
Onedio stüdyolarında sizinle buluştuk. Çok tatlı bir formatta, çok keyif aldık.
Umarım sizler de çok keyif alırsınız. Biz Rüzgarlı Tepe'de Halil Zeynep hikayesiyle bu sezonda sizlerleyiz. Bizi izlemede kalın.